Örnek soru, kalıtım soru çözüm. İşte bu soru. Hep bu sorular birbirine benziyor. Ama tabii kalıtımda bazı püf noktaları var. İnsanların aşağıdaki soy ağacında otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren tüm bireyleri taralı olarak gösterilmiştir. Bakın otozomal çekinik fenotipte, yani sadece dış görünüşünü gösteren bireylerin taralı olarak gösterilmiştir. Yani fenotipte gösteriyor, genotipi o zaman hangi ihtimal? Otozomal çekinik taşınıyormuş. O zaman nedir? Küçük a küçük a diyeceğiz hemen. Buna göre bu soy ağacındaki 1 ve 2 numaralı bireylerin ilgili karakter bakımından aynı genotipte olma olasılığı hangisidir demiş. Cevap 3/5. Şimdi ikinci birey AA. Şu ikinci bireye bakıyoruz. Neden AA? Çünkü ikinci bireyin babası bakın küçük a küçük a. Dolayısıyla annesi de sağlam olduğuna göre büyük A. Annesinden büyük A, kendisi de sağlanmış büyük A olduğunu zaten biliyoruz. Bize ne soruyor? 1 ve 2 numaralı bireylerin ilgili karakter bakımından aynı genotip, yani genotipleri A'ların durumu nasıl olacak? Aynı genotipte olma olasılığı hangisi? İkisi de büyük A. Yani büyük A büyük A mı? Yani homozigot mu? Büyük A küçük A mı? Onu soruyor yani. Şimdi buna göre ikinci numaralı bireye bakıyoruz. İki numaralı bireyin A küçük A, çünkü babası heterozigot. Bir numaralı bireyin A küçük A olma olasılığını soruyor soru aslında. Yani ikisinin aynı olması demek. Her ikisi de heterozigot mu diye soruyor. Birinci bireyin babası A küçük A. Yani bakın görüyoruz sağlam. Neden A küçük A? Çünkü babasının annesi, yani bakın annesi taralı birey olduğu için babasında kesinlikle küçük A gelmiş oluyor. Bunda erkek kız fark etmiyor biliyorsunuz. Evet. Birinci bireyin babası A küçük A, annesi de büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A olabilir. Çünkü birinci bireyin annesi, çünkü bilmiyoruz. Birinci bireyin kız kardeşi, erkek kardeşi taralı. O da 2'nin nesi olmuş oluyor? Babası olmuş oluyor. Yani taralı birey var ama birin annesi ve birin babasının durumları bu şekilde. Yani birinci bireyin babası büyük A küçük A heterozigottur. Annesi de bunlardır. Yani 3 ihtimalden biri. Neden bunu 3 diyoruz? Bu çok önemli. 3 çaprazlama yapacağız. Şimdi ikinci birey A küçük A olduğunu direkt buradan anlayabiliyoruz. Yani onda bir şeye gerek yok ama bizim için çetrefilli olan 1. Şimdi 3 çaprazlama yapacağız. A küçük A, neden 3 çaprazlama yapacağız? Çünkü bak 1'in bir sürü ihtimalleri var. 2 ihtimali var. Büyük A, büyük A ve büyük A küçük A olması 2/3 oranında. Şimdi çaprazlama sonucunda bu şekilde sonuçlar çıkıyor. Burada AA olan olasılıklar, bir dakika ne yaptı bu?
Küçük a yani çekinik olan olasılıkları alamayız. Çünkü birey taralı değil. Neden alamayız? Çünkü birey taralı değil. Bakın taralı olan bireyler çekinik özelliği gösteren diyor. Bunlar taranmamış. Zaten taralı küçük a'ları o yüzden çıkartmış oluyoruz. A, küçük a, A yani çekinik özellikleri olasılıkları alamayız. Çünkü birey taralı değil. Geriye kalan 10 olasılıktan 6 tanesi büyük A küçük yani heterozigot oluyor. 6 bölü 10'dan 3 bölü 5'i olur. Yani 6 bölü 10'u sadeleştirirsek 3 bölü 5 olur cevap. Şimdi 3 çaprazlamada otozomal çekinik olan taşınan karakter soruda bu şekilde bir hatırlamış olalım. Özelliği fenotipte gösteren bireyler 1 ve 2 nolu bireylerin farklı genotipte olmalı ihtimali hangisidir diyor. Peki biz neden iki kez büyük A küçük A'yı çaprazladık diye soru sorulursanız eğer kafanız karışırsa niye burada büyük A küçük A'ları iki kez çaprazladık hocam derseniz işte bunun cevabı da şu. Açıklaması da şu. Birin annesinin kardeşi yani birin dayısı. Küçük A küçük A. Biri bakıyoruz. Annesine bakıyoruz. Bakın şu kardeş yani birin dayısı olmuyor şu taralı. Büyük A küçük taralı olduğu için yani birin dayısı küçük A küçük A. Dolayısıyla birin anne annesi de ve babası da kesinlikle büyük A küçük A'dır ikisi de. Buradan birin annesinin ihtimalleri büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A olur. Yani annesinin ihtimalleri. Ama AA alınmaz, anne taralı değil. Geriye kalan tüm olasılıkları hesaplamış oluyoruz. O yüzden hem birin annesiyle ve babası için ayrı ayrı yaptığımız için böyle 3 kere çaprazlama yapıyoruz. Toplamda A'ları küçük A'ları çıkardık. Bakın 4, 12 ihtimalden 2 tanesini çıkardık. Ne kaldı geriye? 10 ihtimal kaldı. 10 tane büyük A olma ihtimali var. Bunlardan 6 tanesi, bakın büyük A küçük A olanın 2, 4, 6 tanesi büyük A küçük A oluyor. Yani aynı olma ihtimali diyor ya, büyük A küçük A yani heterozigot olma ihtimallerine bakacağız. Yani 6 bölü 10 oluyor o da. Evet, video beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.